Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili seçeneği eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ altındaki ayarlar kısmından ulaşabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan analizimize geçelim. Öncelikle dizimizin sezon finali yapmasını desteklemiyorsanız ve ayrıca Yaman'ın Seher'le balayına gitmesini istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Seher ve Yaman balayına gidebilecek mi? Yaman, İkbal ve Belgin'in gerçek yüzünü ne zaman öğrenecek? Dizimiz kaçıncı bölümde sezon final edecek? Hepimizi sevindirecek gelişme ne olacak? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman, Seher'i mutlu etmek için elinden geleni yapacak. Seher de Yaman ile vakit geçirdiği için çok mutlu olacak. Seher bu sayede hastalığının getirdiği üzüntüden kurtulacak. Hatta Seher'in morali yüksek olduğu için Seher iyileşmeye doğru başlayacak. Ama Seher'in içinde az da olsa bir üzüntü oluşacak. Çünkü Seher hastalığı boyunca kendisini Yaman'a yük olarak görecek. Bir de Seher'in son bölümde Yusuf'u kurtaramaması onu çok etkileyecek. Seher bu yüzden kendisini işe yaramaz birisi olarak sanacak. Hatta Seher Yaman'dan boşanmayı bile düşünecek. Ama Yaman Seher'in bu düşüncelerini değiştirecek. Yaman Seher'e destek olup onun umutlanmasını sağlayacak. Önümüzdeki bölümlerde Seher ve Yaman aşkı büyüyecek. İkbal'in yaptığı kötülükler Yaman ve Seher aşkını sonsuz kılacak. Seher, Yaman ile evlendiği için her zaman şükredecek. Yaman da Seher gibi bir eşi olduğu için şanslı olduğunu düşünecek. Onların aşkı sayesinde Seher'de iyileşme belirtileri gözlenecek. İkbal ise Seher ve Yaman'ı mutlu gördükçe iyice hırslanacak. Çünkü İkbal, Yaman'ı Zuhal'in hak ettiğini düşünmekte. Hatta kendisini Kırımlı mirasının tek sahibi olarak görmekte. Aslında İkbal kötülükler yaptıkça Seher ve Yaman'ı yakınlaştırdı. Onun miras hırsı olmasaydı Seher ve Yaman evlenemezdi. Çünkü İkbal Yusuf'u konaktan göndermeye çalışırken Yaman'ı Seher'le evlendirdi. Zuhal'in de konaktan kovularak hapse girmesine neden oldu. İkbal kötülüklerine devam ederse sıradaki kişi kendisi olacak. Bir miras uğruna İkbal evliliğini bitirecek. Çünkü Ziya bu olanlara artık dayanamaz hale gelecek. İkbal, Ziya'nın verdiği şansı kötü amaçlarında kullanacak. Ziya da bunun üzerine İkbal'i bir daha asla affetmeyecek. Ziya, İkbal ile evliliğini sonlandırma aşamasına gelecek. İkbal yine Ziya'yı kandırmaya çalışsa da bunda başarısız kalacak. Ziya tüm olanları Yaman'a anlatmaya çalışacak. Bu süre içerisinde İkbal, Belgin üzerindeki kozlarını oynamaya devam edecek. İkbal, Belgin'i kullanarak Seher'i tamamen felç etmeye çalışacak. Belgin de çaresiz kaldığı için Seher'i zehirlemeye devam edecek. Yaman ve Seher ise Belgin'in gerçek yüzünü şimdilik anlayamayacak. Ama Yaman yine de Belgin'in sahtekar birisi olabileceğini düşünecek.
Yaman'ın içine giren bu şüphe Seher'i felç olmaktan kurtaracak. Çünkü Belgin istemeden dikkatsizliği sonucu gerçekleri ortaya çıkaracak. Belgin önceki bölümde ilaç kutusunu nasıl yere düşürdüyse yine bir açık verecek. Yaman da Belgin'in Seher'e zehirli iğneler vurduğunu anlayacak. Ama Yaman'ın bu bilgiyi öğrenmesi çok geç olacak. Bu yüzden Seher'in ayakları tamamen işlevini yitirecek. Belgin konaktan gittiği için Yaman bu kötülüğü kimin yaptığını bulamayacak. İkbal ise yine herkesin gözünde masum olarak gözükecek. Ama Seher her şeye rağmen iyileşecek. Çünkü Seher dizimizin başrol oyuncusudur. Seher dizimizin başrol oyuncusu olduğundan felç kalması beklenemez. Bu yüzden önümüzdeki bölümlerde Seher tamamen iyileşecek. Böylece Seher yeniden yürümeye başlayacak. Seher yürüdüğü için Yaman ve Seher'in aşkı ikinci baharını yaşayacak. Yaman, Seher'in iyileşmesi sonucu ona büyük bir sürpriz hazırlayacak. Seher de Yaman'ın kendisine ne sürpriz hazırladığını merak edecek. Yaman önceki tatillerine gidemedikleri için yeni bir tatil planı hazırlayacak. Seher de Yaman ile balayına gideceği için çok mutlu olacak. Yaman önümüzdeki bölümlerde tüm tatil hazırlıklarını yapacak. Böylece sonunda Seher ve Yaman tatile gidecek. Seher ve Yaman tatilde ilk balayı gecelerini birlikte geçirecekler. Yani Seher ve Yaman ilk yakınlaşmalarını gerçekleştirecekler. Onların yakınlaşmasıyla güzel sürprizler oluşacak. Çünkü Seher'in Yaman ile yakınlaşması sonucu bazı gelişmeler yaşanacak. Bu gelişmelerden en güzeli Seher'in hamilelik haberidir. Çünkü Seher tüm bu olayların ardından hamile kalacak. Seher hamile kaldığı için Yaman'a bu haberi ilk başlarda vermeyecek. Çünkü Seher Yaman'ın Kırımlı bebeği istemeyeceğini sanacak. Seher hamilelik haberini Yaman'a söyleme konusunda ikileme girecek. Ama sonradan Seher hata yaptığını fark edecek. Seher ilk fırsatta Yaman'ın yanına gidip hamile olduğunu anlatacak. Yaman bu haberi duyduğunda büyük bir şok geçirecek. Çünkü Yaman Seher'in bu haberine hazırlıksız yakalanacak. Seher ise Yaman'ın kendisine kızacağını düşünecek. Tam o sırada Yaman sevinç çığlıkları atacak. Yaman baba olacağı için Seher'e çok mutlu olduğunu gösterecek. Seher Yaman'ın kendisini terslememesi üzerine sevinçten havalara uçacak. Yaman Seher hamile olduğu için dünyaları önüne serecek. Seher de aşerdiği için Yaman'ı birazcık yoracak. Hatta ara sıra Yaman Seher'in isteklerine yetişemez hale gelecek. Ama her şeye rağmen Seher ve Yaman mutlu olacak. Çünkü bu bebeğin gelişi tüm kötülüklerin kökünü kurutacak. Dizimiz yakında sezon finaline gidecek. Dizimiz Haziran ayının ilk haftalarına doğru sezona girmesi planlanıyor. Yani 7 Haziran ile 21 Haziran aralığında dizi sezon finaline girecektir. Sezon finaline doğru Aksak diziye gelecek. Aksak'ın diziye gelişi herkesin hayatını alt üst edecek. Çünkü Aksak Yaman'a kötülükler yapacak. Hatta Aksak Yaman ve Seher'i ayırmaya çalışacak. Bu yolda Yaman dikkatli olmazsa Aksak onlara ciddi zararlar verecek. Aksak Yaman ile olan hesaplarını kapatmak için diziye dahil olacak ve bir zamana kadar Aksak'ın kötülükleri devam edecek. Çünkü Aksak önce Yaman'a zarar vermek isteyecek.
Bunu başaramayınca da Seher'i öldürme girişimlerinde bulunacak. Çünkü Aksak Seher'i öldürürse Yaman'ın hayatının mahvolacağını biliyor. Bu yüzden Aksak tüm kötü planlarını tek tek uygulayacak. Bu yüzden Yaman ve Seher'in dikkatli olması lazım. Aksi halde çiftimiz ciddi zararlar görecek. Ama Yaman'ın yardımları sayesinde Seher ölümden son anda kurtulacak. Bu sayede Seher'e bir zarar gelmeyecek. Ali de hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Özellikle yeni sezonda Ali'nin hayatına yeni birisi dahil olacak. Ali önceleri bu kişiden uzak duracak. Çünkü Ali'nin hakkında sadece kiraz bulunmaktadır. Ama sonradan Ali bu kişinin bazı özelliklerinden etkilenecek ve Ali ile bu kişi arasında bir bağ oluşacak. Bunun sonucunda da Ali'nin kalbine gömdüğü duygular yeniden canlanacak. Yani sonunda Ali'nin mutlu olduğunu da seyredeceğiz. Ayrıca Ali hakkındaki bir sır da yakında ortaya çıkacaktır. Tabii ki bu sır Ali ve Yaman'ın kardeş olduğu gerçeğidir. Bu gerçek aniden ortaya çıkacak. Bu gerçeğin ortaya çıkmasıyla Ali hayatının şokunu yaşayacak. Çünkü Ali şimdiye kadar kendisini kimsesiz sanmaktaydı. Ali hayatında tutunacak bir dalının daha olduğunu fark edecek. Hatta Ali Yaman'ı koruyup kollayacak ve Ali asla onu tek başına bırakmayacak. Ama Yaman için aynı şeyler söylenemez. Çünkü Yaman bu gerçeği öğrendiği gibi yine geçmişin ızdırabını yaşayacak. Hatta Yaman ailesinin felaketinden sadece Ali'yi sorumlu görecek. Bu yüzden Yaman bir süreye kadar Ali'ye düşmanlıklar yapacak. Seher Yaman'a hata yaptığını söyleyecek ama Yaman bu konuda kimseyi dinlememekte ısrarcı davranacak. Sonradan Yaman'ın hayatı tehlikeye girecek. Yaman ölüm kalı savaşı verirken son anda Ali Yaman'ın yardımına yetişecek ve Ali Yaman'ın hayatını kurtaracak. Yaman da Ali'nin kendi hayatını kurtarması üzerine umutlanacak. Bu sayede Yaman hem Ali'yi kardeşi olarak kabul edecek hem de Yaman geçmişin acı dolu günlerini unutacak. Yani bundan sonra Yaman ve Ali birlikte olup birlikte mücadele edecek. Peki sizce Yaman Seher'i kötülüklerden sakınabilecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.